Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün TOYBOX ve böyle de pandalı bir sürpriz yumurta aldık. Hemen açacağız. Ben Toybox açmayı çok seviyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Bakalım neler çıkacak içinden.
Önce bunu açmak istiyorum.
Evet.
Bu arada arkadaşlar ben bunu açarken siz şu aşağı kısımdan like atıp abone olun. Biz bu kadar uğraşıyoruz bu videolar için.
Açalım.
Önce yumurtanızı açın. Sonra Toy Box'u açarsınız.
Şurada.
Aslında bir dakika.
Pandalı değil mi?
Evet. Oy çikolatası da.
Evet, oyuncakları çıkarın, yapın bakalım.
A. A.
Al çikolatası senin olsun.
A. Hı.
Al sen de kendi çikolatanı bana ver.
B.
Al ye çikolatanı. Bu benim oyuncağım.
Hadi.
Hı, kaşık.
Neden? Ya.
Aslında bir dakika. Ben bakıyorum nananam.
Ay elim acıdı. Al. Bekle.
Yapacağım. Ya, tabii dikten.
Açamadın mı?
Basın.
Bak al.
Basın.
İstersen git bir tane kaşık getir, kaşıkla aç. Elisa tadı güzel mi?
Hı hı.
Anlat bakalım tadını.
Bak. Bir daha dedi, bir dakika dediler.
Bakalım kutusuna nasılmış pandalı.
Bak bir de daha da bakın. Evet.
Aç bakalım.
Bu senin oyuncağın.
Açalım.
Minel'inkini de aç.
Evet.
Ne çıkmış?
Ya benimkini açtı.
Senin açamadığını bak çocuk nasıl açtı, gördün mü?
Ya o benimkini açtı.
Hadi açın oyuncakları yapalım.
Tamam benimkini yapıyorum.
Yap kızım, aç poşetini bakalım ne çıkmış. Nasıl bir oyuncak? Yapmaya çalışın, uğraşın.
Bu benim. Bunda oyuncak.
Minel'e çikolatasını ver de yesin bari.
Aa, valiz çıktı.
Ne?
Aa, hayalimdeki valiz çıktı. Hem de iki açıldı.
Şunun kafası yok mu Afra? Kafasını tak şunun.
Dur ben de kendi oyuncağımı yapayım da göstereyim. Nasıl takılıyormuş ya şurada ya. Taktım.
Valiz mi?
Evet. Hem de hayalimdeki valiz. Takayım.
Başladım arabası size.
Takabildin mi kızım sen kafasını?
Arkadaşlar şöyle. İçi de açılıyor.
Çok tatlı.
Evet.
Şu Elisa'nınkinin kafasını da tak. Köpek herhalde o. Bir bak bakalım.
Arkadaşlar yolculuğa çıkarken bu valiz bana yetecek. Bu valiz.
<laughs> Onu yap, sonra Minel'in oyuncağını da yap.
Gitti de.
Hı hı.
Gitti de.
Evet, çok güzel.
Bu köpek çok değişik. Koca
Bakalım.
<laughs>
Kafası farklı.
kafalı.
<laughs> Koca kafalı.
Aa, kafası inek, burası köpek.
Tamam. Minel'in oyuncağı.
Seninki nerede?
Aslında çok güzel. Bak verdi.
Ayakkabı mı boto?
Evet.
<laughs>
Öyle. Bakın.
Paten çıkmış. Bu Mine'nin ayağına olur. Evet, koy koy.
Bakalım.
Açalım hemen. Dur.
Bakayım nasıl bir şey o.
Şöyle tak. Dur.
Paten mi?
Evet.
O da çok tatlıymış.
Ha, bu silgi bu.
Oyuncakları bunun üstüne bak, koy bakalım nasıl oyuncaklar.
Kokulu silgi. Benimki bu. Kapattım. Bu benim ha. Elsa seninki. Elsa seninki koca kafalı köpek.
Tamam, şimdi Toy Box'u açın bakalım.
Hadi oyuncakları alın.
Neler çıkacak? Nasıl oyuncaklar çıkacak içinde?
Araba baktım.
Ya.
Ama.
Aç bakalım Melisa.
Pis.
Evet.
Köpüş mü o?
Bak şu oradan çek.
Köpüş çıkmış.
Bana mavi ver.
Bu da.
Biz Toy Box'u açmayı çok seviyoruz.
Evet, başladım.
Aa, bunda sert bir şey var. Ne çıkacak acaba? Hesap makinesi mi?
Benimki de sert.
Minel aç bakalım sende ne çıkacak?
İnşallah. Arkadaşlar dua ediyoruz. İnşallah hesap makinesi çıkar diyoruz.
Elisa sende?
Başladım.
İnşallah yüzük çıkmamıştır Allah'ım.
İnşallah farklı oyuncaklar vardır içinde.
Aa, tavus kuşu.
Bakayım.
Ben yapayım da göstereyim.
Sakız kızım o. Sakız oyuncağına bak bakalım.
Bu bana çıkmıştı. Bıktım aynı oyuncaklardan.
<laughs>
Şuraya takıyoruz. Ve gözü takalım.
<clears throat> Bakayım.
Bak dilara başta da var.
Oyuncağını açtın mı?
Takılmayan boş iş bir oyuncak çıktı.
Minel sakız mı çıktı sana? Çiğne bakalım.
Şöyle yapayım da.
Usta.
Uçak mı o?
Dur bir Mine'ninkine bakalım, Mine'le ne çıkmış.
Başladım, başladım. Ama başladı çıktı büyük. Bak işte.
Yap kızım, yapabilirsin.
Hesap makinesi.
Gerçek.
Şaka şaka ya. Bu benim olsa mı Minel?
Nedir o? Aç bakalım oyuncakları.
Mine'ninki tavus kuşu ha, bu benim.
Abla da da da.
Aa.
Abla bana iştah geçti bak.
Hı hı.
Anne ya.
Bu benim.
Nedir o?
Ha ha.
Bekle.
Kağıdına baksana, nedir o?
Yo, ben bunu yapmayı biliyorum. Bakın şimdi şunları kırıyoruz. Bu şey oyunu. Dur şunları da kırayım.
Sen de oyuncağını
Bu
Başladı,
yapmaya çalış.
artı eksi.
atladı, başladı.
Artı eksi oyunu.
Anne.
Tak kızım tak, köpeğin kafasını tak sen de.
Anne bak.
Sakız güzel mi kokuyor?
Aha, bir dakika, dakika, dakika.
Mis gibi.
Hı?
Dur. Ah.
Biraz da düştü nerede?
Onunki bende. Ama bu benim. Ah.
Yapamadın mı?
Yaptım. Şu.
Ha, biraz attık ya.
Şunları kırmak çok zor.
Ya atladı.
Elisa ver senin oyuncağını da yapsın abla.
Allah'ı bir de atladı.
Daha bu oyuncak bitmedi ki.
Dur. Ayarlayayım oyuncağı.
Başta da adam. Başta adam. Başta bir adam. Ama ben ne?
O benim. Niye yiyorsun? Bak seninki orada. Ben
Yapabildin mi Elisa?
Da tutuyor.
elim kırıldı.
Tamam, onu yapamadıysan bırak, Elisa'nınkini yap.
Bitti. Artı eksi oyunumuz hazır. Bakın şimdi oynayayım sizlere bir. Sıkıştı. Nerede?
Ablanın sakızını çiğneme, al ablanı.
Hadi başlayalım şunun üzerinde.
Başta.
Tamam dur kızım.
Başta.
Anne sen artı mısın eksi misin?
Artı.
Artı. Tamam. Ben de eksi.
Ede. Ede.
Anne artıyı buraya mı koyayım buraya mı?
Fark etmez, koy da.
Tamam, bu senin artı. Ben de eksi. Eksiyi şuraya koyacağım. Anne nereye koyacaksın?
Sen koy kızım, benim yerime oynasan hem kendi yerine.
Arkadaşlar şu an annem yapamıyor. İkimizi de kazandırtacağım. Haksızlık olmasın. Evet. İkimizin de aynı anda kazanması gerekiyor. İkimiz de kazandık. Tebrikler. Şov. O benimki, o benim.
Diz onları, Elisa'nınkini de yap. Elisa'nın oyuncağını da yap.
Bak.
Dur. Şu oyuncakları içine koyayım.
Kaybetme parçalarını.
Bu benim.
Şimdi Minel alır hep dağıtır.
Mine'ninki çok zor. Şuraya koyayım.
Dayıcım.
Minel.
Pardon.
Seninki nerede?
Elisa senin oyuncağın nerede?
Burada.
Ne?
Diye bir tane daha parçası var.
Ben ben hastayım.
Hayır, hayır, hayır. Ver Elisa.
Yo, oynasın oynasın, sen onun oyuncağını yapana kadar yap. Oynasın o. Parçalarını kaybetmeyin. Hayır.
Mine Elisa'nınki
Neymiş?
uçak.
Bakayım.
Al Elisa ver. Al. Ver.
Kızlar beğendiniz mi? Sevdiniz mi?
Evet. Mine'den çıkan şey boş iş. Şöyle.
Oyuncaklar güzel ya. İdare eder. Farklı şeyler çıktı bence.
Bu idare eder. Benimkiler bunlar.
Balon mu yaptın?
Elisa hadi göster. Seninkiler hangileri? Göster burada.
Bak burada da var. Şunları da dizin.
Yine paten.
Mine'nin o şok pateni.
Biz Toybox açılımını çok seviyoruz, öyle değil mi kızlar?
Evet. Güzel şeyler çıktı bu sefer.
Belki hesap makinesi çıkar diye bekliyoruz ama bir türlü çıkmadı nedense.
Arkadaşlar o yüzük çıkmadığı için
Bak babam birden bize aldı bir aldı hatta.
Arkadaşlar o yüzükten çıkmadığı için çok mutluyum.
Evet, bu sefer farklı oyuncaklar çıktı.
Bir de Elsa'nın koleksiyon yaptığı yapışkanlar.
Evet.
Abla.
Evet çocuklar, ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı, çiltine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ay, çikolata.